Merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni video ile sizlerleyim arkadaşlar kanalı başarılı ve karizmatik oyuncu Kadir Doğulu ve güzeller güzel Neslihan Atagül'den müteşem paylaşımlar geldi ben de bu paylaşımları hemen sizler için kanalımda sunuyorum umarım videomu beğenirsiniz eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı yorum yazmayı abone olmayı unutmayın lütfen umarım videonun sonuna kadar izlersiniz şimdi şimdilik benden bu kadar olsun hoşçakalın thank you Eu